Veya operasyonlarla baskıyı konuşuyoruz. Peki böyle olursa Türkiye seçim sürecine bu baskıyla nasıl gidecek ve nasıl süreci okuyabilecek Türkiye kamuoyu?
Dilerseniz haber boyutundan önce değerli konuklarımız işin teknik boyutunu ve siyasi boyutunu çok güzel bir girizgah anlamında değerlendirdi. Ben müsaadenizle biraz da insani boyuttan bakmak istiyorum.
Tabii ki, buyurun.
Bir kişinin ölümü trajedi, bir milyon kişinin ölümü sadece istatistiktir demişti yıllar önce Stalin.
Evet.
Şimdi biz de bakıyoruz, on altı şehit diyoruz ve şehitlerimizi sayıya indirgiyoruz. Ee, yıllarca habercilik yaptığım için biliyorum, mesleki olarak maalesef bu tür haberler söz konusu olduğunda eğer bir iki şehit verdiysek haber yapmaya bile değer görmüyoruz. Bugün niye Dağlıca'yı konuşuyoruz? Çünkü orada toplu bir ölüm var.
on altı şehit var.
Değil mi? Eğer on altı şehit olmasa, iki şehit olsaydı bugün Türkiye o iki şehitle ilgili terörü konuşuyor olur muydu? Peki yine bir başka soru. Bugün Dağlarca'yı konuşuyoruz. on altı şehit diyoruz. İki hafta sonra bu konuyu konuşuyor olacak mıyız? Yoksa gündem değişecek ve bu şehit haberlerini unutacağız ve başka bir gündemle mi meşgul olacağız? Şimdi madem sayıyı indirgiyoruz, madem kimilerinin de dediği gibi hatta utanmadan, utanmadan altını çiziyorum, tırnak içinde sayıyı indirgemeyi bırakın, kelle diyebiliyoruz bu ülkede. Vatanını korumakla görevli bu insanlara. Hatta yine utanmadan altını çiziyorum. Askerlik yan gelip yatma yeri değil diyoruz. O yüzden ben müsaadenizle kendi bölümümdeki zamanımı feragat edip yorumum yerine bu şehitlerimizin isimlerini zikretmek istiyorum.
Buyurun efendim.
İlker Çelikcan, Tolga Artu, Özgür Yatakdere, Adnan Ergen, Uğur Yıldız, Resul Coşkun, Fatih Duru, Cihan Aksarı, Tayfur Hançer, Tuğrul Köseoğlu, Muharrem Öksüz, Cemre Salih Gözen, Okan Taşan, Harun Saltalı, Deniz Göçkün ve Mustafa Özdemir. Ruhunuz şad olsun, yolunuz cennet olsun ve bu dünyada cehennemi yaşattığımız o analara, babalara da Allah gani gani sabır versin.
Evet.
Ve bu şehit haberleri ne zaman artık insani boyuttan değerlendirilecek, siyasi boyuttan değil, kaç şehit kaç milletvekiline denk geliyor, ne kadar şehit verirsek dört yüz milletvekiline denk getiririz muhabbetinden ziyade, efendim Türkiye'nin konumu itibariyle terör şöyle halledilmeli böyle, bütün bunların ötesinde ne zaman Türkiye'deki herkes bu işe insani boyuttan bakmayı becerecek, medya dahil olmak üzere, biz o zaman ancak buna gerçek anlamda kökünden bir çözüm bulabiliriz diye düşünüyorum. Yani biraz analarının yüreğinden bakması lazım. Hani çok meşhur bir film vardır, Er Ryan'ı Kurtarmak diye. Tahmin ediyorum izleyicilerimizin çoğu izlemiştir. Muhteşem bir filmdir. İkinci Dünya Savaşı'na dair binlerce film yapılmıştır. Ama Er Ryan'ı Kurtarmak bir kült film haline dönüşmüştür. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nı üç oğlunu da kaybeden bir ananın gözüyle bizim önümüze seren bir senaryo olduğu için. Şimdi dolayısıyla bu işin insani boyutu siyasi boyutundan ve teknik boyutundan çok daha önemli diye düşünüyorum. Medya ayağına gelecek olursak da e, haber var mı yok mu? Haberi ne kadar alıyoruz? Şaşırıyor muyuz? Yani e, efendim bu ülkenin başbakanı sadece bir yıl önce Dicle kenarında kurdun kaptığı koyun benim mesuliyetimin altında dedi mi demedi mi? Bakın kurdun kaptığı koyun. Bu şehitlerimiz daha mı az değerli? Bunlar bu ülkenin sınırları içinde katledildi. Yine aynı şekilde Davutoğlu. Orta Doğu'da bizden habersiz yaprak bile kımıldamaz dedi mi? Dedi.
İşte Sayın Barış Yarkadaş çok güzel dile getirdi. Ee, senin haberin olmadan neler yaşanmış Dağlıca'da. Şimdi hem bunları söylüyor olacaksınız hem de ardından hiçbir mesuliyet almayacaksınız. Hiçbir sorumluluk taşımayacaksınız. Şimdi haber diyorsunuz. Bakın son beş yılda sevgili Turan, son beş yılda beş yüze yakın kişi facialarda, katliamlarda can vermiş. Bakın sadece son beş yılda. Ve bunların çoğuna bu ülkede yayın yasağı getirilmiş. iki bin on bir Uludere, otuz dört vatandaş. iki bin on üç Reyhanlı, bombalı saldırı elli iki vatandaş ve hemen parantez açalım, biliyorsunuz elli iki Sunni vatandaşımız diyen şahıs da bu anlamda bir mezhepçiliği de bu katliama paralel dile getirmiştir ki Türk siyasi tarihinde böyle bir dile getiren siyasetçi örneğini de Türkiye daha önce görmedi. iki bin on üç Gezi'de altı gencimiz, iki bin on dört Soma'da üç yüz bir madencimiz, iki bin on dörtte Ermenek'te on sekiz madencimiz, iki bin on beş Suruç'ta daha yeni iki bin on beş otuz dört gencimiz ve bu gece öğreniyoruz ki iki bin on beşte Dağlıca'da on altı şehidimiz ki toplu olarak ölmedikleri için sekiz Haziran'dan beri biz kaç şehit verdik? beş yılda beş yüz şehit verdik. Şimdi soruyorum, beş yılda beş yüz kişi bu olaylardan dolayı, bu facialardan dolayı, bu katliamlardan dolayı hayatını kaybetti. Peki bu ülkeyi yönetenler, her türlü güce, mevkiye, sorumluluğa sahip olan kişiler beş dakika kalkıp halkın gözüne bakıp özür diledi mi? Beş cümle özür duyduk mu? Yanlış yaptık, hata yaptık, özür dileriz, mahcubuz, utanıyoruz dediler mi? Ve beş kişi bugüne kadar istifa etti mi?